Yeni videodan herkese selamlar. Bayram seyran dinlemiyoruz. Yoncalarımızı bugün taşımaya geldik. Birazdan traktör ve birkaç arkadaş yardıma gelecek. Buradaki balyalarımızı evimize taşıyacağız. Koyunlarımız için bir sene onların ihtiyacını karşılayacak yoncayı buradan çıkartacağız. Yoncalar biçildikten sonra hızlı bir şekilde de uzamaya başlamış. Şu anda hiç ot yok içinde. Geçen sene biliyorsunuz burada yoğun miktarda otla karışık yonca vardı. Bu sene şu anda hiç ot yok. Bu balyaları buradan taşıdıktan sonra da hızlı bir şekilde belki bu akşam belki de yarın sabah erkenden hemen buranın sulamasına başlayacağız. Dediğim gibi inşallah bereketli olur. Güzel bir sezon geçiririz hep beraber. Koyunlarımız için de mis gibi tazecik yoncalar. İki gündür güneşin altında kaldı yoncalar. Biraz dışları kurumuş durumda ama çok önemli değil. İçleri hala yeşil. Ben istiyordum ki yemyeşil kalsın ama buranın güneşi böyle e, sarartmayacak gibi değil arkadaş. İki saat güneşin altında kaldığı zaman yonca hemen sapsarı oluyor. İnsanlar bile burada kavruluyor güneşten. Yani o kadar sıcak. Neyse inşallah arkadaşlarla ilgili bir sıkıntı çıkmaz. Üçü de gelir yardıma, traktör de gelir yardıma da bugün taşıyabiliriz. Yoksa hakikaten eksik olursa bu kadar yoncayı bugün taşıyamayabiliriz. Çünkü en az dört beş sefer yapacağız. O yüzden bizim için yoğun bir gün olacak. Yorucu bir gün olacak arkadaşlar. Bu yoncayı buradan tek tek toparla, traktöre diz, romorka diz, bahçeye götür, orada bir daha boşalt ve yerine taşı, yerinde diz. Yorucu bir gün geçireceğiz ama olsun. Koyunlarımız için her şeyi yapmaya hazırız biz.
Onların refahı, beslenmesi bizim için her şeyden daha önemli. Suyumuz bu arada hala akmaya devam ediyor. Hiç dinamo çalışmadığı halde güzel yağmurlardan dolayı sanırım bu sene güzel yağmur yağdı kış ayları boyunca. O yüzden suyumuz hala akıyor. Muhtemelen Temmuz'a kadar falan belki hiç dinamo açmadan sulayabiliriz ya da yeterli gelir mi bilmiyorum. Onu sulamaya başlayınca göreceğiz ama gerekirse açarız, hiç önemli değil. Çünkü suyu biz dışarıdan almıyoruz. Bu tarlanın kendi artezyeni var, dinamosu var. Onunla sulayacağız. Dediğim gibi umarım güzel bir sezon geçer. Siz de bu arada kanala abone olmayı, bize destek olmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz lütfen beğen tuşuna basın arkadaşlar. Görüş ve önerisi olan, yonca ile ilgili görüş ve önerisi olan, daha önce yapmış olan, tecrübesi olan mutlaka yorumlar kısmında bize tecrübelerini paylaşsınlar. Belki öğreneceğimiz şeyler vardır arkadaşlar. Üç arkadaş da sözünü tuttu. Ben traktörü sürüyorum, onlar da yüklüyorlar, birisi de diziyor. İnşallah kısa zamanda bitireceğiz. Devam mı? Meşhur edeceğim sizi. Meşhur edeceğim. Televizyona çıkacaksınız. Kaç tane aldı? Saydın mı?
altmış altı, on, on dört, on sekiz, yirmi iki, dört, yirmi dört kere kırk üç,
yetmiş iki mi?
yetmiş iki tane.
Tamam. İyi almış. yetmiş iki tane almış. doksan tanesini sattık. üç yüz seksen kaldı. yetmiş iki çıkarsak üç yüz iki mi? üç yüz iki tane. Benim hesabım böyle kamera açık olduğunda tutmuyor. Normalde ben matematik profesörü gibiyimdir ama böyle kamera açık olunca heyecanlanıyorum. Kusura bakmayın, hesaplarım tutmayabilir. üç yüz iki tane. Demek ki biz beş sefer mi yapacağız? altı sefer yapacağız. altı, yedi, kırk iki. beş sefer yapacağız ama altıncısında muhtemelen yarım alacak. Öyle görünüyor. Neyse, Allah'tan yerimiz yakın. Bu arada bizim otluk hepsini almayabilir. Bir kısmını Fırat'ın belki çadırına indiririz. Evimiz yakın. İhtiyaç oldukça oradan alırız. Bilemiyorum şimdi. Duruma bakacağız. İnşallah bizim otluk alır o kadarını. Bakacağız.
Bire mi ikiye mi?
Hep şikayet ederiz ya, işte çalışacak eleman bulunmuyor falan diye. Bak bu adamlar, bu üç tane genç adam, çalışkan adamlar. Üçünün de ayrı ayrı işleri var. Ama bayram tatili dolayısıyla boştalar. Kimisi şu anda kahvede oturup okey batak oynuyorken bu adamlar çalışıyorlar. Genç adamlar. Yani çalışkan adamlar da var aslında. Bak bayram tatilinde geldiler. üç beş kuruş neyse artık biz tabii haklarını yemeyiz. Ne isterlerse vereceğim. Yani buraya gelmiş olmaları bile benim için hakikaten değerli bir durum. Çok değerli benim için. O yüzden hiç ne derlerse vereceğim. Yövmiye bin lira mı istemişler, bin beş yüz lira mı istemişler, vereceğim. Çünkü adam bulamıyorsunuz. Ama o parayı adam bulamadığınız için vermeyeceğim. Bunları takdir ettiğim için vereceğim. Çalışkan adamlar. Helal olsun vallahi. Aldıkları para da anaların ak sütü gibi helal olsun onlara. Eldivenin yok mu senin? Dur şunu, arabada eldiven var, onu alalım ona ya. O ip ellerini keser. Ben eldiven getirmiştim. Arabada eldiven var. Sen eldivensiz çık. Bak elini keser o ip. Bak bir kere olur. Ya var eldiven. Olmaz. Eldiven vereceğim ona. İnatlaşıyor. Olmaz diyor. Devam mı? Tamam. İki tane eksiğimiz varmış. Şu önümüzdeki iki tane de alıp artık dönüyoruz. Bağlanacak. Bu arada sıcak da iyiden iyiye kendini hissettirmeye başladı. Saat on bir oldu. İnşallah bugün çok sıcak olmaz. Yanacağız, yanacağız. Osman! Orada su var şeyin dibinde.
Ayaklarınızı çekin ezerim. <laughs> Arkadaş şu köpekler ben ne zaman çıksam bu asfalta kadar benimle geliyorlar. Erken dönecek olursam on on beş dakika bekleyip benimle beraber dönüyorlar. Eğer ben gecikirsem dediğim gibi on beş dakika bekleyip bu sefer tekrar eve dönüyorlar. Şimdi bak, arabanın sesini duydu, ta nereden eve yakınız, oradan kalktı geldi bize eskortluk yapıyor. Ya şöyle güzellik var mı ya? Resmen yani sevimlilik abideleri ya, bu kadar sadık hayvanlar olur mu ya? İnsanlar bile bu kadar değil gerçekten ya. iki üç gün konteynerde kaldık. Konteynerin kapısından gece ayrılmadı. Kapının önünde yattı. Biz bir yere gideceğiz diye endişe mi etti? Ne yaptıysa. Şunun koşuşuna bak bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Bak benden de fazla ayrılmıyor. Mesafeyi koruyor. Dönüp arada arkayı kontrol ediyor. Geliyor muyum diye. Bak şöyle bir şey yapayım mı? Önce bir durayım mı bak. Bakalım ne yapacak. Bak döndü bakıyor bak bak bekliyor. <laughs> Hadi gidelim. Bak şimdi biz hareket edince o da hareket edecek bak şimdi. Bak görüyor musun? Ya böyle bir yaratık yok ya. Çok seviyorum köpeklerimi de. Bütün hayvanlarımı seviyorum da. Bununla Goldie'nin yeri başka. Bozu istemiyorum. Boz tam bir Hanzo ya. Ne durdan anlıyor, ne gitten anlıyor. İri cüssesinin verdiği özgüvenle kimseyi iplemiyor. Hiç kimseyi. Bir kere beni ısırdı zaten, söylemiştim. Kimseyi, ama bu ikisi Goldie ile bu şeker felaketler ya. Vallahi çok şanslıyız. İyi ki de böyle köpeklere denk gelmişiz. Bu arada yetmiş iki balya eve yaklaştık. Onları indireceğiz. İndireceğimiz yerin de ben altına naylon sereceğim. Bir de geçen seneden kalan böyle beğenmediğim aşırı otlu balyalar var. Onlardan da bir iki tanesini açıp o naylonun üstüne sereceğim. Alttan küf, nem hiçbir şey almasın. Yonca balyalarımız bozulmasın. Yazık günah. Emek veriyoruz. Bari boşa gitmesin. Şimdi ağaçlara zarar vermeden geçerse iyi olur.
Dur. Dur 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 bekle bekle bekle. Yürü bakalım. Tamamdır. İyi ki bu arayı açmışız ha. Yoksa buradan bu traktör bu balyalarla geçmezdi. Ama yine de sürtüyor biraz. Bundan başka da budayamayız artık. Şimdi bir yandan yoncalar boşalırken şu koyunlarımızı ihmal etmeyelim. Onları bir doyuralım. Hızlı bir şekilde. Bu arada akşamdan tavuklara su vermedim. Suyunu kapattım. Şu anda susuzluktan çıldırmış durumdalar. Bugün sirke günü. on beşte bir sirke veriyoruz biliyorsunuz. O yüzden akşamdan susuz bıraktım ki sabah ben sirkeli suyu verdiğimde hepsi içsin. Susuz olmasalar, yani akşamdan yine suları olsa o suyu bir gün bir güne yayarak içecekler. Dolayısıyla sirke özelliğini kaybedecek. Ya gerçi kaybeder mi kaybetmez mi onu da bilmiyorum ama ben tecrübelerime dayanarak bir gün önceden hayvanların suyunu alıyorum önlerinden. Güzel kuzularım. Ertesi günde sirkeyi verdiğimde herkes en azından hepsi bir miktar sirkeli sudan susuz oldukları için içiyorlar. Buradaki kuzularımıza da verelim. Gelin, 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 gelin. Gelin, gelin. Yeni yoncalar geldi size, yeni yoncalar. Güzel oğullarım benim. Şimdi arkadaşlar, buradaki koyunların hepsini görüyorsunuz. Hepsi dişi. Sadece burada üç erkek var. üç koç adayı var. Bu kurbanlık sakız yavrusu. Baba Ile-de-France, anne sakız. Anneye çekmiş o. Bunun haricinde şu ikisi bizim bu çiftliğin geleceği. Yani şu anda gebe olan koyunlar Ile-de-France'dan gebe, sattığımız Ile-de-France'dan gebe. Doğum yapıp üç ay bekledikten sonra bu koçlarımız da aşım yapmaya hazır hale gelecek. Dolayısıyla bizim çiftliğimizin geleceği bir sonraki jenerasyonda yüzde yüz saf lakunu bu koçlardan elde edeceğiz. Şimdi otlar diziliyor. Otların da ben altını hazırladım. Gelin şöyle size göstereyim.
Bu da paraşüt gibi açılıyor. Altına komple naylonu serdim. Üzerine de geçen seneden kalan bu beğenmediğim otları yaydım. Mümkün mertebe az nem, az rutubet ve daha az ziyan olmuş balya. Balyalarımız da maşallah muhteşemler bu sene. Kızlarım, kızlarım bir durun, bir müsaade edin. Şu vanayı kapatalım. Hı hı, bitirmişler içindeki suların hepsini. Bir damla bile su kalmamış. Anne sirkesi. Ev yapımı doğal elma sirkemizi döktük. Daha yok, daha bekleyin, bekleyin. Şimdi sularını bir doldurayım. Susadınız mı? Susadınız mı siz? Dur! Ezilecek ayağın. Oh! Taze su, sirke. Bak bak bak. Kız in o. Kız in aşağı. İn in in. Eşek sıpası sen de in, sen de in. Bunu böyle fışkırtalım, güzelce karışsın bu sirke. Serin serin. Bir saat kadar tavukları dışarı çıkartmayacağım. Herkes suyunu içtikten sonra kapıyı açacağım. Dışarı çıksınlar artık. Kavga başladı. Su kavgası başladı. Kızım aşağı iner misiniz? Aşağı iner misiniz şu sulukların üstünden? Bekle orada, bekle. Açmayacağım suyu. Sen aşağı inene kadar açmayacağım. Heh, in öyle. Sen de in. Sen de in kızım. Sen de in aşağıya. Sen de in aşağıya bir tane. Aferin. Bekleyin. Biraz su dolsun. Evet, bir yaramazlık yok. Hepsinin keyfi yerinde. Burası dışarıdan daha serin. Hakikaten dışarısı yanıyor ama burası gayet güzel. Evet. Burası güzel. Telleri yapmamız çok iyi oldu. Bakın şurası açık. Tel hava aldırıyor buraya. Burası da öyle. İyi ki de yapmışız ya. Hem koyunlar giremiyor hem ta Kasım ayına kadar burası gayet hem serin hem havadar olacak. İçeride nem olmayacak, koku olmayacak. Tavuklarımız daha rahat edecekler. Sirkeli su, yarayışlı su, şifa gibi. Açayım mı artık suyu? Hadi açayım, sizi fazla bekletmeyeyim. Doldururum ben yine. Geliyor. İn kız aşağıya. İn. Oh oh oh, saldırın saldırın suya. <laughs> Afiyet olsun size. Kavga etmeyin. Su bol artık. Akşama kadar yeter size bu su.
Sabah onda başladık. Saat kaçmış bakalım. on dokuz on dokuz, yediyi yirmi geçiyor. Sabah onda başladık. Bir yarım saat içinde bitecek. Yani on, on bir, on iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tam dokuz saattir yonca balyası taşıyoruz arkadaşlar. Tam dokuz saattir. Ama sonunda bitti. Şimdi ne yapacağız? Şimdi hızlı bir şekilde yarından itibaren, bugün çok yoruldum. O yüzden bugün artık yapamam. Yarın sabahtan veya muhtemelen yarın akşam artık buranın sulamasına başlayacağız. Yarın mazotumu falan ayarlayayım. Ondan sonra yarın vakit kaybetmeden sulayalım. Çünkü havalar çok sıcak gidiyor. Ee, şey olabilir, yanabilir. Yonca güneşten yanabilir arkadaşlar. O yüzden bir an önce sulamam lazım. Geriye ne kaldı? Şurada bir, iki, üç, dört, beş, son altı balya arkadaşlar. Ondan sonra bitiyor. Ha, bir tane de şu arkada var. Ağacın arkasında var. yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane de arkadaş attı. yedi. Bu da son balya.
Bitti. Yoruldun mu? Senin adın neydi? Mertcan. Mertcan çok yoruldu bugün. Sabah ondan yedi buçuğa kadar Mertcan sağ olsun yardım etti. Şimdi son balyayı da aldık. Gidiyoruz. Bir tane şurada bir yerde şimdi geçerken göstereceğim, göstermeye çalışacağım. Heh, evet, tam şu parmağımı tuttuğum yerde arkadaşlar. Orada bir tane ipi boşalmış bir tane var. Bir balya var. Onu da kamyonetle geldiğimde gelip alacağım. Bir o kaldı. Onun dışında yok. Osman. Osman traktörü sürüyor. Osman abi. Adam ya. Şurayı göstereyim. Burayı daha önce size göstermedim. Burası da aslında bizim bu arazinin içinde kalıyor.
Tam üç yüz seksen.
Kaç?
Tam üç yüz seksen.
üç yüz seksen mi? Kaç tane var burada? Saydın mı?
otuz iki.
otuz iki. Bir tane orada şey var.
otuz üç.
O zaman üç yüz seksen bir.
seksen bir valla tam mı?
Ya dedim sana üç yüz seksen bir. <laughs> Şurası da bizim tarlanın sınırları içerisinde ama orası inanılmaz yoğun e, çalılık var. Geçen sene dedik ki buraya kepçe sokarız, sokamadık. Belki bu sene sokarız, bilmiyorum. Tarlanın sahibiyle bir görüşelim bakalım. Buraya bir sözleşme yapıp beş yıllığına bize vermesini isteyeceğiz. Verirse buraya belki fiskiye sistemi falan da kurarım. O zaman daha verimli olur. Ama işte geçen sene konuştuğumuzda ya sen e, ek biç hallederiz dedi. E, ben de istiyorum ki böyle garanti olsun, uzun süreli bir sözleşmem olsun elimde. Ona göre çalışayım. Ona göre harcamasını yapayım ya da işte sistemi hazırlayayım. Ama yok dedi. Belki bu sene evet der, bilmiyorum. Bakacağız. Siz videoların altına yorumlarda baskı kuralım arkadaşlar. Şu buranın toprak sahibine baskı kuralım. Siz yorumlarda bastırın. Çünkü o videolarımızı izliyormuş. Siz de orada baskı kurun. Ben de baskı kurayım. Burayı beş yıllığına alalım. Fırat'ın orada görüşürüz arkadaşlar. Evet, son otuz iki tane de geldi. Bunları buraya indirdik. Altlarında hafif nem var diye bunları en öne koyacağız. İlk önce bunları yedireceğiz hayvanlara. Bu da yoncalarımız.
Evet, geri kalanı da burada arkadaşlar. Şöyle arkaya doğru. Biraz karanlık ama görünüyor mu bilmiyorum. Burada güvende olacaklar. Altlarına yine naylonu serdik. Evet, havada kararmaya başladı. Saat sekiz oldu neredeyse. Evet. Osman da son balyayı attı. Şimdi Osman, çok teşekkür ediyorum abi.
Önemli değil abicim.
Mertcan, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi, her zaman.
Emin, sana da çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi, her zaman.
Elinize kolunuza sağlık. Allah razı olsun. Arkadaşlar, bu üç tane cengaver. Daha önceki seferlerde biz telef olup taşıdık. Bu sefer onlar yoruldular. Büyük bir sorundan kurtardılar bizi. Hakikaten adam bulmak zor, adam çalıştırmak zor. Bu arkadaşlar. Bak, bu ikisi zaten belli işleri var. Bu arkadaş da öğrenci. Kahvede oturup iş yapmayanlara örnek olsunlar. Bu adam çalışıyor, bu adam çalışıyor. Ek iş olarak geldi, bunu yaptı. Bu adam da öğrenci, öğrenci olduğu halde geldi yaptı. Bazıları da kahvede okey oynuyor, batak oynuyor. Evet arkadaşlar, yine yorucu ama kafamızdan problemi attığımız bir günü de geride bıraktık. Yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Vakit ayırıp izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanala abone değilseniz abone olarak bize destek olabilirsiniz. Görüş ve önerileriniz varsa da bizimle paylaşın. Sizin de katkılarınız olabilir. Çünkü her videoda söylüyorum, bizim içinde olduğumuz için göremediğimiz birçok şey olabilir. Siz dışarıdan yabancı bir gözle objektif olarak eksiklerimizi, sorunlarımızı daha rahat görebilirsiniz. Belki de bu işi yapmış, tecrübesi olan insanlar bize fikirler verebilirler. Fazla uzatmayayım. Hava kararmak üzere. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.